Şimdi bazen hani diyoruz ya çok şey bilmek gerekir. İlmimiz yetmiyor hocam, işte biz bilemiyoruz hocam falan, bunlarla çok karşılaşıyoruz. Ben diyorum ki çok şey bilmek değil, bildiğini yapmak önemli. Bununla ilgili e, bir imam arkadaşı camiye tayin etmişler. İmam camiye gitmiş, gayet ihlaslı bir şekilde anlatıyor cemaatine, sabahleyin geliyor, haramlardan helallerden bahsediyor. Diyor ki bunlar haramdır, bunlar helaldir, bunlara dikkat edin. Öğlenleyin yine aynı, cuma hutbesinde yine aynı. Sürekli insanın ileriye gitmesi için, kendisini toparlaması için bir takım örnekler veriyor. Hep helallerden, haramlardan. Ve bir müddet sonra müftü köye geliyor. Diyor ki cemaate, ya nasıl imamdan memnun musunuz? Size memnun ediyor mu, mutlu ediyor mu? Hocam diyor çok iyi bir imam. Vallahi bak şunlar harammış, şu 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 harammış, bunlar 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 helalmiş. Çok güzel ama diyor bir kusuru var. Ya diyor ne kusuru var? Ya galiba diyor bu imam biraz cahil. Ya niye diyor imam? Şey müftü, hocam diyor sadece haramlardan helallerden bahsediyor. Başka da bir şey söylemiyor. Allah Allah. Müftü de bunları kale alarak gidiyor imamı değiştiriyor. Yeni bir imam atıyor ya. Diyor ki aman da imam, yeni gelen imam da allame-i cihan gerçekten. Yani bir gün fıkıhtan bahsediyor, bir gün siyerden bahsediyor, bir gün nebiden bahsediyor. Allah coşmuş. Hani sol şeridi kapatmış gidiyor. Birkaç ay sonra müftü tekrar kontrole geliyor. Diyor ki nasıl geçti? Nasıl imamınızdan memnun musunuz? Hocam diyorlar bir memnunuz, bir memnunuz ki. Diyor ne öğrendiniz, ne anladınız? Hocam oho neler anlattı neler. Ya diyor müftü ya ne anlattı, ne öğrendiniz, ne örnek aldınız? Oho hocam çok şeyler anlattı, çok. Ya diyor anlattı da ne anladınız, bana bir şey söyleyin, bir örnek verin. Hocam çok şeyler anlattı. O zaman diyor ki evet o zaman size çok değil verdiğini hak eden imam lazım deyip eski imamı tekrar görevine getiriyor. Yani bugün bize baktığımızda demek ki demek ki çok şey yapmak değil de yaptığımız işi hakkıyla yapmak önemli. Hakkıyla yapmak çok önemli. İnşallah biz de bu gayret içerisinde olacağız.